Merhaba arkadaşlar, ben Aslı. Bugün sizlerle PES oynuyoruz. PES'te çok önemli bir duyuru söylemek için geldim. Arkadaşlar, belki turnuva düzenleyebiliriz öyle PES'le ilgili. İkinci duyuru, PES'e yeni başlayanlar için harika kampanyalar var şu anda. Mesela 6 tane siyah top kampanyası vardı. Şimdi bir tane daha veriyor. Bunda herkes çıkabiliyor. Hatta ben de bir tane açayım. Bunda çok güzel bir hediye verdi. Yani gerçek hayat 50 TL mi değerinde bedava hediye kazandık. Ve Bruno Fernandes çıktı. Güzel kart. Ve o 50 TL kart, TL değerindeki kart Lionel Messi. Ama bu ikonik kart. Arkadaşlar, bu ikonik kartlar için insanlar tonla para diyor ama biz bedavaya alacağız bu kartı. Bedavaya kırmızı efsane alıyoruz. Bunlar çok pahalı. Oyun kasıyor ya. Ve takımı eğer Barcelona yaparsanız daha güçlü oluyorlar. Bunlar kazanmak çok zor yani. İnsanlar cidden çok pahalı harcıyor. Ama o oyun herkese bedava alıyor. Yani yeni yüklenen de bedava alacak. Yani size de yüklemeye tavsiye ederim yani. Bence yükleyin yani. Beleş kampanyalar. Gördüğünüz gibi bu da benim takımım. Şimdi bu Messi'yi güçlendireceğiz. Tabii ben Barcelona yaptığım için Messi'nin daha çok güçlenecek. Gördüğünüz gibi Barcelona olunca daha güçlü Messi. Şimdi Messi'mizi güçlendirelim. Messi. İki tane 42 binlik verseniz oluyor ama yeni başlayanlar için söylüyorum. 6 tane 12K'lık falan verin. Sayayım hatta. Yok, 7 tane 12 binlik verin, yetiyor Messi. Son level oluyor. Ben 2 tane 42 binlik vereceğim ya. Şimdi Messi yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Ve gördüğünüz gibi son levele ulaştı, 98. 98 gözüktüğüne bakmayın. O daha güçlü olacak çünkü bize Barcelona takım şey var. Evet, Messi daha güçlü oldu. Forvet'e koyunca 100 oluyor ama şöyle bir şey var. Sağ kanada koyunca düşüyor. 96 oluyor. Bir pozisyon takviyesi yapalım da sağ kanatta daha güçlü olsun ya. Belki sağ kanat oynar.
Sağ kanat. Sol orta saha. Geldim. Bitti. Aa, sağ kanat gelmiş zaten. Şimdi bu Messi ile bu Messi'yi karşılaştıracağım. Oyuncu ayrıntıları deyince bu çoğu özelliği 99, bitiricilik falan, duran toplar. Siz sağdakine bakın. Barcelona yapınca sağdaki, böyle başka takım olunca soldakine bakın. Gerçekten harika bir kart. Özellikle su hızın CMS'ye göre daha bir tık daha az ama su bitiricilik 99 ya. Makine gibi şutlar çekiyor. Normal Messi'mize de bakalım be. O da en iyi mor kart oyundaki. Daha doğrusu oyundaki en iyi mor Messi. Onun açıyor özelliği 99. Ama bir tık daha yavaş ya. 85 93. Yani çok iyi kanat oyuncusu. Hızlı bir kanat oyuncusu değil ama yani ofans ortası olmasına rağmen bu kartta çok iyi bir kanat oyuncusu olabiliyor. Böyle hızlı 90-95. Gayet mükemmel kart ve her yerde oynayabiliyor. Gördüğünüz gibi şu haritadan. Çoğu yerden harika oynuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.